Sayın seyirciler, görüntülü makaleden merhaba. Evet sevgili izleyenler, sevgili Karabükler, CHP'de neler oluyor? Klasik bir soruyla başladık programımıza. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili Sayın Hüseyin Avni Aksoy, İzmir Milletvekili Sayın Mehmet Ali Çelebi ile bir yola girdiler. Yaklaşık bir ay önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na 3 sayfalık bir mektup ilettiler ve bu mektubun içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği politika, Türkiye'nin içinde bulunduğu bazı durumlarla ilgili duydukları rahatsızlıkları dile getirmişlerdi. Neydi bu rahatsızlıklar kısacası? Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile yaklaşması, HDP'ye yaklaşması, Atatürkçülükten uzaklaşması, İstanbul Milletvekili Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun bazı rahatsızlıkları ve bu konularla ilgili rahatsızlıkları dile getirmişlerdi. Evet ve dün akşam Sayın Mehmet Ali Çelebi ile Sayın Hüseyin Avni Aksoy, CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makamında yaklaşık 1,5 saatlik bir görüşme yaptılar. Evet, dün yaşanan trafiği kısaca özetlemek gerekirse dün akşam saatlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde CHP Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel'le bir görüşme yaptılar. Ardından akşam saat 10 sularında Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'yla yaklaşık 1,5 saatlik bir görüşme yaptılar. Ve görüşme sonrası da Sayın Çelebi'nin gazetecilerin Sayın Çelebi'ye sorduğu istifa edecek misiniz sorusuna tek cümleyle cevap verdi. Hayır. Bu kriz aşılacak gibi görünüyor. Bir şekilde aşılacak veya aşılamayacak. Artık Sayın Muharrem İnce'nin memleket harekatı olarak yola çıktığı ve partileşmeyi düşündüğü bu sürece mi dahil olacak bu iki vekil? Yoksa CHP'de kalacaklar mı? Tabi bunlar zamanla gösterecek. Biz olayın biraz daha Karabük yansımasını dile getirmek istiyoruz. Bunu irdelemek istiyoruz. Evet, CHP Karabük Milletvekili Sayın Hüseyin Avni Aksoy eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalırsa, istifa etmezse acaba Karabük'e yansıması neler olur? Tabii takdir edersiniz ki Sayın Hüseyin Avni Aksoy'la Cumhuriyet Halk Partisi Karabük örgütler arasında bir hayli serin rüzgarlar esiyor. CHP Karabük İl Başkanı Sayın Abdullah Çakır ile Sayın Aksoy arasında bazı sorunlar artık su yüzüne çıkmış durumda. Sayın Aksoy, milletvekili Sayın Aksoy diyor ki CHP örgütlerinin içinde bana karşı oluşturulan bir cephe var. Ve bu cephe içinde de beni itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Bana yapılan muameleler bir milletvekiline yakışmıyor ve bu konuyla ilgili il başkanı, Safranbolu ilçe başkanı, teşkilatlar sesini çıkarmıyor, seyirci kalıyor diyor. Hatırlarsanız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Safranbolu'da bir toplantısı olmuştu ve bu toplantı sonrasında da CHP'li Safranbolu Belediyesi'nde çalışan sözleşmeli bir avukat Sayın Aksoy için ahmak kelimesini kullanmıştı. Tabi Sayın Aksoy bunları üst üste üst üste koyuyor ve diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi Karabük İl Başkanı Sayın Abdullah Çakır ve Safranbolu İlçe Başkanı Sayın Bahtiyar Acar bana sahip çıkmıyor. Beni itibarsızlaştırmak için bir cephe kurdular diyor ve bundan rahatsız. Peki şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmeler sonrasında bir anlaşmaya varılırsa ve CHP içinde kalması kesinleşirse Sayın Aksoy seçim bölgesi olan Karabük'teki bu rahatsızlıkların da üzerine gidecektir mutlaka. Ve gittiği de ifade ediliyor ve dile getirdiği de ifade ediliyor. Acaba ne olur? Sayın Aksoy kalır, Sayın Abdullah Çakır mı gider? Yoksa Sayın Aksoy gider, Sayın Abdullah Çakır mı kalır? Ya da ikisi de mi kalır, ikisi de mi gider? Tabii bu kombinasyonları zamanla göreceğiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclisi denen bir kurul var. 60 kişiden oluşan parti meclisi bir hayli yetkili CHP içinde. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu yaklaşık 3 ay önce Ağrı, Elazığ, Gaziantep il başkanlarını görevden almıştı. Bunların yanı sıra 7 tane de ilçe başkanını görevden almıştı. Bu il ve ilçe başkanları 60 kişiden oluşan CHP Parti Meclisi'ne itirazda bulunmuşlardı. Parti tüzüğüne göre genel başkan il ve ilçe başkanlarını, örgütlerini görevden alabiliyor. Ama görevden alanlar parti meclisine itiraz edebiliyor. Parti meclisinin 3'te 2'si bu itirazı kabul ederse il ve ilçe başkanlarının görevden alınması duruyor. CHP'nin tüzüğünde bunlar var. Peki biz bunları neden anlatıyoruz? Yaklaşık 3 ay önce Ağrı, Elazığ ve Antep il başkanları görevden alınmıştı ve bu il başkanlarıyla görevden alınan 7 ilçe başkanı parti meclisine itiraz etmişlerdi. 12 Ocak'ta yapılan parti meclisi toplantısında parti meclisi bu görevden alınan il ve ilçe başkanlarının itirazlarını reddetti. Dolayısıyla son büyük kurultayda listesi, parti meclisi listesi denilen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da böylelikle tedirginliği ortadan kalktı. Ve ardından doğuda 10, batıda 15 tane il örgütünden rahatsızlığı dile getiriliyordu. Şimdi parti meclisinde de eli güçlenmişken Hüseyin Avni Aksoy'un bu rahatsızlıkları, Genel Başkan'ın bu rahatsızlıkları derken acaba Cumhuriyet Halk Partisi Karabük İl ve ilçe teşkilatlarında bir değişiklik gerçekleşecek mi? Bunları zamanla göreceğiz. Evet sevgili izleyenler, görüntülü makale programımızın bir ikinci konu başlığını sadece dile getirmek istiyorum. Cuma günü de bunu dile getireceğiz. Evet, Kardemir'de çalışan çelik işçileri toplu sözleşmeye doğru kilitlenmiş durumda.
01.01.2021 tarihinde resmi olarak başlayan toplu sözleşme takvimi süreci devam ediyor. Tahminen bir ay içinde toplu sözleşme bağıtlanacak. Çelik İş Sendikası %18 ve artı 1 artı 2 gibi enflasyon farklarıyla böyle bir taleplerde bulunmuştu. Kardemir yönetimi bu talebe ne diyecek? Asgari ücretteki %20 artışı mı göz önüne alacak Kardemir yönetimi, yoksa memur ve emekliye yapılan %7'lik %8'lik mi artışı göze alarak toplu sözleşmeyi bu şekilde bağlatacak? Tabii Şubat ayı, en geç Şubat ayının sonunda veya Mart ayının ilk yarısında Kardemir'deki toplu sözleşme sonuçlanacağına inanıyoruz. Asıl toplu sözleşmeden sonra başlıyor bazı mücadeleler. Kardemir işçisinin önüne Eylül ayında yapılacak olan şube kongresi öncesinde delege seçimleriyle ilgili uzun bir süreden sonra ilk defa sandık konacak. Yani bundan sonra Kardemir işçisine denilecek ki kardeşim, şube yönetimini seçen delegeleri işçi olarak siz seçin diyecekler. Ve işçinin önüne sandık konulması hazırlanıyor. Şimdiden sandığa gitmeyin, sendikacıları protesto edin gibi bazı çatlak sesler çıkıyor ama Kardemir işçisi kendi demokratik hakkını savunacaktır diye düşünüyoruz. Cuma günü yapacağımız olan görüntülü makalede bu programı biraz daha geniş irdeleyeceğiz. Şimdi birazcık özetledik. Evet, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri görüntülü makale programıyla sizlerle birlikte olmaya karar verdik. Ve önümüzdeki görüntülü makale programında tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.